Yuvarlağın içinde kal. Kal yuvarlağın içinde. Kal. At şimdi topunu sepetin içine. Elinle at. Elinle, elinle, elinle. Yuvarlağın içinde kalıyorsun. Tamam, hadi başa dön bir daha.
Tamam, bildim.
Hadi başa dönüyorsun bir daha. Çabuk. Kaydırak, kaydırak. En başa kaydırak, kaydırağı unuttun. Kaydıraktan kaymadın. Çabuk. Hemen, hemen. Oo. <laughs> Evet, top geldi. Beren de geliyor. Hadi Beren, hadi Beren. Çok hızlı kayman lazım. Çok hızlı. <laughs> Pam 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 pam. Kay şimdi. Hemen kaydıraktan aşağı. Al çabuk el kabını. Al kabını. Kabını al, kabını. Koy topunu içine. Çık şimdi tahtaya. Tahtaya çıkmadın. Hadi bakalım. Çok hızlı. Gel böyle, gel böyle, gel. Yuvarlağın içinde kal. Al topu eline. Al topu eline. At tabii. At şimdi sepetin içine. At sepetin içine. <laughs> Bir daha. <laughs> At sepetin içine. Bravo sana. Hadi dön başa kaydırağa. Hemen. Dön başa kaydırağa. Koş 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 koş. Yeşil top al bu sefer. Hadi. Koş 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 koş. Bravo sana. Koş çabuk kaydırağa. Koş çabuk kaydırağa. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Kayıyor musun? Hazır mısın? Dur dur dur. Hayır, yürümedin. Yürümeden geldin. Başa dön, başa dön. Çık tahtanın üstüne, çık tahtanın üstüne. Daha hızlı. Çabuk çabuk çabuk. Kaydıraktan kay hemen. Hadi hadi.
Bak tamam on bir oldu.
<laughs> Yes. Bir tane mavi top al, mavi top al. Tamam, sarı aldın. Bravo. Yürü yürü, tahtanın üstüne çık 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 çık. Hadi anneciğim, hadi anneciğim. Harikasın anneciğim. Çabuk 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 çabuk. Dur yuvarlağın içinde. At şimdi topu. At sepetin içine topu. Hadi bir daha. Elinle elinle elinle. Bravo sana sarı top. Başa dön, en başa. Çabuk. Çık kaydırağa. Bir tane daha kırmızı top aldın. Çabuk. Bravo. Miau miau. You Go have no fun. Aha, harikasın. Hemen tahtanın üzerine çık. Hiç düşürme topunu, dikkat et. Çok hızlı gel, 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 gel. Evet. Al şimdi topu eline. Al topu eline. To eline al, eline al topu eline. Wow, kırmızı. Bravo. Şimdi mavi. Mavi. Başa, başa, başa. En başa. Hadi en başa. Kaydırağın üzerine. Çabuk. Bravo. Topumuz yuvarlandı. Çabuk kaydıraktan kayıyoruz. Hemen kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Mavi bir top al, mavi bir top al. Harikasın. Çabuk yürüme tahtasının üstüne. Yürüme tahtasına çıkmadın. Bir daha mı kayacaksın? Wow. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Aşağı atıyor. Kaydıraktan aşağı atıyor topları. Wow. Sarı, yeşil, mavi. Bravo. Hani kırmızı, hani kırmızı? Kırmızı yok mu kırmızı? Kırmızı. Wow. Ah, kırmızı düştü. Bir tane daha kırmızı yeşil. Bir tane daha kırmızı. Wow, ne kadar çok topunuz var. Hepsi sizin mi? Mavi, yeşil, kırmızı, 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 mavi, sarı, kırmızı, yeşil. Bravo Beren'e, harikasın.
Atıyor musun topları?
This is red, the color red, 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 red.
Gönder gelsin.
This is red, the color red, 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 red.
Hangi toplar var elinde? <gasps> Sarı,
Do you know what color this is? This is red.
mavi, yeşil, kırmızı, sarı, mavi, mavi, yeşil.
This is blue, the color blue, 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 blue. This is blue, the color blue, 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 blue.
Aa, her yer top oldu, inanmıyorum. Nasıl toplayacağız bunları?
Do you know what color this is? This is blue.
Which one is the blue?
This is green, the color green, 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 green.
Green. Yellow.
This is green, the color green, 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 green. Do you know what color this is?
Aa!
This is green.
Bir top geri geldi. Ah! Nereye gitti ya bir top?
This is yellow, the color yellow, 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 yellow.
Wow, bir top daha geri geldi.
This is yellow, the color yellow, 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 yellow.
Ah!
Do you know what color this is? This is yellow.
<laughs> Toplar geri geliyor. Çabuk çabuk aşağı sal topları.
This is white, the color white, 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 white.
Toplar geri geliyor. <laughs>
This is white, the color white, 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 white.
Çabuk gönder topları.
Do you know what Color this is?
<laughs>
This is white.
Eyvah, top savaşı.
This is gray, the color gray, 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 gray.
Blue.
This is gray, the color gray, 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 gray. Do you know what color this is?
Blue.
This is gray. This is black, the color black, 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 black. This is black, the color black, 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 black.
Yes.
Do you know what color this is? This is black. This is brown, the color brown, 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 brown. This is brown, the color brown, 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 brown. Do you know what color this is? This is brown. This is orange, the color orange, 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 orange. This is orange, the color orange, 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 orange. Do you know what color this is? This is orange. This is purple, the color purple, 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 purple. This is purple, the color purple, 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 purple. Do you know what color this is? This is purple.